BTCHaber TV'den selamlar. 16 Mayıs 2024 Perşembe gününde öne çıkan en önemli gelişmeyle karşınızdayız. AKP Grup Başkanı Abdullah Güler uzun süredir beklenen yeni kripto yasasını açıkladı. Güler bugün saat 15.30'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında kamuoyunda kripto yasası olarak bilinen Sermaye Piyasası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifine ilişkin detayları paylaştı. Uluslararası uygulamalara benzer şekilde bir kanun teklifi hazırladıklarını belirten Güler, kripto varlıklarla işlem yapan tarafların risklerinin azaltılması konusunu odak noktası aldıklarını söyledi. Teklifte öne çıkan detaylarsa şöyle. Kripto para borsaları Sermaye Piyasası Kurulu SPK'dan lisans alarak hizmet vermeye başlayacak. Kripto varlıklara yönelik yatırım danışmanlığı yapılması da yine SPK tarafından düzenlenecek. İzinsiz kripto varlık hizmeti sağlayıcılığı suç olarak kabul edilecek, cezası ise 3 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası olacak. Faaliyet gösteren kripto hizmet sağlayıcıları bir ay içerisinde kuruma başvurmak zorundalar. Aksi halde borsa 3 ay içinde tasfiye edilecek. Yurt dışında faaliyet gösteren borsaların hizmeti takip edilemediğinden dolayı yasaklanacak. Kripto varlıklarının önünün açılması için TÜBİTAK gibi kurumlardan destek alınacak. AKP Grup Başkanı Abdullah Güler aynı zamanda kripto ekosisteminde yer alan cüzdan, saklama hizmeti sağlayıcıları gibi unsurların tanımını yaptıklarını da belirtti. Buna göre kripto varlıklara yönelik saklama hizmetleri SPK düzenlemesine tabi olacak. Kripto hizmet sağlayıcıların müşterileriyle iletişimi ve kimlik tespitinin belirlenmesi öngörülecek. Müşterilerin aleyhine olan her türlü sözleşme şartları geçersiz olacak. Müşteri sorunlarının çözülmesi için gerekli mekanizmalar oluşturulacak. Kripto hizmet sağlayıcılarının borçları nedeniyle müşterilerin varlıkları haczedilemeyecek, iflasa dahil edilemeyecek. Müşterilerin varlıklarını kendi cüzdanlarında tutmaları esas olacak. Aksi takdirde hak kayıpları yatırımcı sorumluluğunda olacak. Tabii yasayla ilgili en çok merak edilen konulardan biri de vergi konusuydu. AKP'nin teklifinde vergilendirme yer almıyor ancak dikkat çekici başka bir detay var. Buna göre Sermaye Piyasası Kurulu için %1 ve TÜBİTAK için yine %1 olmak üzere toplamda %2'lik bir gelir öngörülüyor. Geleneksel finanstaki gibi güvenli bir sistem oluşturma hedefimiz var diyen Abdullah Güler, Mali Eylem Görev Gücü FATF'in kendileri için koyduğu kuralları takip ederek bu teklifi hazırladıklarını belirtti. Dünya ekonomilerinin mali suçlarla mücadeleye uyumunu tespit eden FATF, kara para aklama ve terörizmin finansmanıyla mücadelede geri kaldığı için Türkiye'yi 2021 yılında gri liste diye tabir edilen listeye almıştı. 40 standardın 39'uyla uyumlu olan Türkiye, kripto yasasıyla bu alandaki son eksiği de gidermeyi amaçlıyor. AKP'nin Bilgi ve Teknolojiden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri de basın toplantısında yer aldı.
Aynı zamanda kanunun ilk imzacısı da olan İleri, kanun teklifimizi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuyoruz. Hayırlı olmasını dilerim ifadelerini kullandı. Teklifin ne zaman kanunlaşacağına dair bilgi ise basın toplantısında verilmedi. Kanun teklifi ilk olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'na gelecek ve sonrasında Meclis Genel Kurulu'na sunulacak. Günün öne çıkan en önemli gelişmesi bu şekildeydi. Daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri açabilir, web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hoşçakalın.